TV ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Günün içindenin bu bölümünde değerli bir konuğum olacak demiştim. Çevre avukatlarından İsmail Hakkı Atal bizlerle birlikte yine bir doğa talanına ve rantına şahit oluyoruz. Nereden bahsediyorum? Tokat'ın Günçalı köyünden bahsediyorum değerli izleyiciler. Bölge halkı orada geçimini hem tarımdan hem de hayvancılıktan sağlıyor. Ancak ne yazık ki bir maden sahasına arama ruhsatına, daha doğrusu ruhsatı veriliyor maden sahası için, ne yazık ki diyoruz. Çünkü gerçekten büyük bir felaketin önünü açabilecek bir gelişme bu. Sayın Atal'dan dinleyeceğiz tabii oradaki izlenimlerini ve sürecin nasıl ilerlediğini. Sayın Atal, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi yine dediğimiz gibi girişte de söyledik, yine bir doğa katliamıyla karşı karşıyayız. Daha Akbelen'le ilgili olumlu bir sonuç alamıyorken bu sefer Tokat'ta yine bölge halkının zor günler geçireceği bir döneme giriyoruz. Günçalı köyünden bahsediyoruz. Siz de oradasınız. Arkanızda da bölge halkı var. Öncelikle dilerseniz başlayalım. Nasıl bu sürece gelindi? Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ya biz Akbelen direnişinden önce yine açtığımız davalardan birisiydi.
Hı hı.
Tokat Günçalı'da sömürgeci İngiliz Zenit Altın Madenciliği ruhsat iptal davası.
Hı hı.
Burada bir sömürgeci İngiliz şirketine bir altın madeni ruhsatı verilmiş durumda. Ve buranın şöyle bir özelliği var. Burası Alevi canların Anadolu Selçuklu Devleti kurulduğu tarihten bu yana bir inanç merkezi. Burası Çalbaba ziyaret alanı. Burada Alevi canlar her bayramda, Kurban Bayramı'nda İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan bu köylüler, buranın köylüleri geliyorlar. Burada semah dönüyorlar, cem yapıyorlar, kurbanlarını kesiyorlar. Ve buranın çok ilginç bir özelliği var. Burada ardıç ağaçlarından oluşan bir orman var. Burada doğayla ekolojik, barışık, doğayla barışık bir yaşam tarzı var. Her ağaç bir aileye zimmetli. Her ağacın altı, burada her ağaç bir ev olarak adlandırılıyor Günçalı köylüleri tarafından ve bu evlerin altında sadece o aile oturabiliyor. O aile o bayramda gelmezse başka kimse oturmuyor ve diğer bir özelliği de doğayla barışık ekolojik bir yaşam tarzını vurgulayan, bütün dünyanın ihtiyacı olan bir yaşam tarzını vurgulayan en önemli özelliği ise şu: burada bu ardıç ağaçlarından Bir kuru dal parçasını bile Çalbaba ziyaret alanının dışına çıkartmıyorlar. Yani burada çok büyük ağaçlar kurumuş, devrilmiş. Sadece ve sadece köylüler bir araya geldiklerinde kolektif ihtiyaçlar için bu kuru dal parçaları kazanlar kaynatmak, yemekler yapmak için kullanılıyor ve şu anda da Günçalı köylüleri, hem Günçalı köylüleri burada hem de Günçalı kökenli İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da yaşayan köylüler 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlaması yapmak için geldiler buraya. Ben şimdi sözü Alevi kültür uzmanı, akademisyen arkadaşımız Melike Tepeci'ye bırakmak istiyorum. Yani buranın Alevi kültürü açısından bir inanç merkezi olarak nasıl önemli bir yer olduğunu anlatabilmek açısından. Bir de biraz sonra da muhtarımız, Salman muhtarımız da konuşacak. Melike Hanım buyurunuz.
Merhabalar.
Merhabalar.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizi dinleyelim lütfen. Buyurunuz. Sayın Atal çok önemli bir şeyden bahsetti. Oradaki kuru dallar dahi buradan toplanmıyor dedi. O derece kutsal bir yer olarak görülüyor burada dedi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Bölge Alevi İslam, Sünni İslam açısından da çok önemli ve ziyaret fenomeninin oluştuğu bir bölge. Çalbaba kutsalında ağaçların kutsallığına, bölgenin kutsallığına, tepenin kutsallığına inanılıyor. Buradaki insanlar ihtiyaçları kadar odunu burada kullanabildiklerini ama herhangi bir şekilde aşağı odun indirmediklerini, Çalbaba'nın bir odununu aşağıya vermediğini ifade ediyorlar. Yüzlerce yıldır da Hacı Bektaş Cerrah'ın yandığı bir köy. Alevi inanç sistemi açısından da Cemlerin, geleneksel Aleviliğin devam ettiği bir köy. Bölge sadece çevre ekoloji anlamında değil, inanç anlamında da kültürel bir sit. Çünkü biz biliyoruz ki akademik olarak ocak merkezlerinden uzaklaşan Alevilikte, şehirleşmede bazı tahribatlar oluyor. Dedelik kurumu, musahiplik kurumu, birçok kurum bölgenin kendisinde köy ortamında işlediği gibi işlemiyor. Ama burada dediğimiz gibi geleneksel Aleviliğin de canlı olarak yaşandığı bir bölge. Bölgenin sadece ağaçlarının, tarımının, ekosisteminin değil, kültürel anlamda inanç sisteminin de sit altına alınmasını istiyoruz. Nasıl ki arkeolojik birinci derecede sit tescili aldığımız yerlerde madencilik yapılamıyorsa, bir maden şirketi birinci derece bir arkeolojik site giremiyorsa, bu ağaçlarda, bu bölgede, bu tepede inanç anlamında yüzlerce yıllık hafızada, bellekte buradaki insanlar için, burayı ziyarete gelenler için kutsal bir bölge. Çocuğu olmayanların çocuk sahibi olmak için ziyaret ettiği bir bölge. Ve alternatif tıp anlamında da önem arz edilen, çeşitli şifaların arandığı bir bölge. Bunu kolektif ve kümülatif olarak bütüncül düşünülmesini, devletimizin çeşitli organlarının da buraya bu anlamda, kültürel anlamda bakmasını ve ruhsatın iptal edilmesini talep ediyoruz. Bu süreç, hukuki süreç işlerken de tabii hızlı bir şekilde bölgenin sondajlardan da zarar görmesini istemediğimiz için avukatımız aracılığıyla yürütmenin de durdurulmasını talep ediyoruz.
Hı hı.
Buna ek söyleyebileceğimiz kültürel anlamda bu kadar önemli olan yüzlerce yıllık hafızada geleneksel anlamda önem arz eden bu ağaçlarla ilgili Türkiye'nin ve kamuoyunun da desteğini bekliyoruz. Bununla ilgili de çeşitli girişimlerimiz olacak. Özellikle Alevi Bektaşi Kültürü Cemevi Başkanlığı yeni kurulan kurumlardan biri olarak o kurumların da bu davalara müdahil olması, en azından o kurumlardan da görüş alınması, buradaki inanç sisteminin tahrip edilmeyecek şekilde kutsal mekanların, kutsal alanların korunmasını talep ettiğimiz çeşitli girişimlerimiz de olacak Avukat Bey aracılığıyla.
Melike Hanım, çok teşekkür ederim değerli anlatımlarınız için. Sanırım şu an köy muhtarımız konuşacak.
Evet, evet, muhtarımız yanımızda. Ben soracağınız bir şey yoksa ona vereyim kulaklığımı. Çünkü zor bir alanda yayına bağlanıyoruz.
Evet.
Çekme anlamında sorun yaşıyoruz.
Evet, ben de bağlantı gitmesin diye o yüzden hızlandırıyorum. Ne yazık ki belki de kısa kesmek zorunda kalacağız. O yüzden dilerseniz köy muhtarına verebiliriz kulaklığı.
Tabii ki, tabii ki ben hemen, hemen veriyorum.
Hı hı. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Biz şimdi sizi çok net bir şekilde görüyor ve duyuyoruz. Bölge halkı ile birlikte orada vermiş olduğunuz mücadele devam ediyor. Siz neler söylemek istersiniz bölgeyle ilgili?
Ben öncelikle Cumhuriyet Bayramınızı kutlar, iyi günler dilerim.
Hı hı.
Ben Günçalı Köyü Muhtarı Salman Göklü. Şimdi bizim burada avukatımın belirttiği gibi çok güzel bir alanımız var. İbadethane yerimiz var. Yıllardır buraya ta dedelerimiz, babalarımız, gelmiş geçmişlerimizin hepsi burada ibadet etmiştir. Yalnız burada daha evvel de psikologlar geldi. Burada ağaçların yaşını ölçtü. 570, 470, 450, 350 yaşında ağaçlar var burada. Artı bizim burada hemen Çalbaba ziyaretimizin yanında bizim köyümüzün göleği var. Göleğimizin de bizim artı içme suyunu temin ediyoruz oradan. Artı şeker pancarı ekiyoruz. Buradan kapalı sistemle şeker pancarını da suluyoruz. Onun için bunların maden olayı olan dediği yerde bizim tam bu göleğimiz de maden alanının içinde.
Hı hı.
Onun için şu anda bizim Güzelce Barajımız var aşağıda. Ve Güzelce Barajı'na bir tarafı bizim Günçalı'nın ırmağı dökülüyor. Bir tarafı da aynı Güzelce'nin ırmağı dökülüyor. O aşağıya doğru 60-70 tane köy buradan sebepleniyor. Yani sulama yapıyor. Ta Çekerek'e gidiyor, ta Kızılırmak'a dökülüyor bizim buradan giden su. Onun için şu anda da bizim Bu dediğim 25-30 köye kapalı sistem bu barajdan sulanması için pancarlara olsun, bahçelere olsun su veriliyor. Neden bunu böyle verdikleri bu trilyonları buraya yatırdıkları halde buraya maden ocağından bahsediyorlar? Yani bizim en büyük sıkıntımız bu. Diyorlar ki bize taşımalı sistem. Taşım ne kadar taşımalı sistem olursa olsun mutlaka ki burada zehir bize akacak yani. Başka alternatif yok. Çünkü iki tarafı da su bizim buranın.
Hı hı. Selman Bey, şimdi Selman Bey o kısmı tekrar edebilir misiniz?
Bir tarafında bizim kendi
Bu maden arama ruhsatı verildi. Şimdi çalışmalara başlanılırsa kaç köy etkilenecek orada? Kaç köyün toprağı, havası, suyu kirlenecek?
ta buradan Yozgat'a kadar kirlenecek.
Hı hı.
Yozgat'a kadar, ta bizim bu köyden Yozgat'a kadar kirlenecek. Kadışehir olsun, Yozgat olsun, bizim Çamlıbel Ovası olsun, Sulusaray olsun. Yani diyebilirim ki en az en az 70-80 köy.
70-80 köy. Peki taşımalı derken ne kastediliyor orada?
Bu köylerde
Gerekirse taşımalı sisteme geçeriz denilirken ne kastediliyor?
şöyle kastediliyor. Diyor ki biz buradan diyor toprağı alacağız. Belli bir uzak bir yere götüreceğiz. Orada eleme yapacağız.
Hı hı.
Bu taşımalı dedikleri bu bize.
Hı hı.
Artı bizim burada şu anda bak Türkiye genelinde en büyük şeker yetiştirilen, yani şeker pancarı yetiştirilen yer burası. Yani diyebilirim ki Türkiye'nin %70'inin %80'inin şekerini buradan ihracat ediyorlar. Bizim Turhal Şeker Fabrikası'na gidiyor buradan.
Hı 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 hı.
Tokat Turhal Fabrikası'nı bilirsiniz.
Evet. Peki Selman Bey, şimdi bir eylem yapılacaktı. O eyleminiz devam ediyor mu? Başladı mı? Ona dair de bilgi alabilir miyiz sizden?
Yok, şu anda biz eylem için gelmedik buraya. Biz Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için geldik.
Peki, tamam.
Bir eylemine bir alakası yok.
Hı hı, tamam. Tamam Selman Bey, çok teşekkür ederim. Dilerseniz Sayın Atal'a verebilirsiniz. Sayın Atal'la devam edelim biz. Eğer söylemek istediğiniz bir şey varsa buradan yetkililere sesinizi duyurmak için.
Çok çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Hı hı. Çok teşekkürler. Sayın Atal, sizinle devam edelim. Bölge halkı gayet net ve çok öz bir şekilde aslında anlattılar oradaki durumu. Şimdi siz oradaki ruhsatın iptali için dava sürecinden bahsetmiştiniz. O şu an ne aşamada?
Evet.
Onu sorabilir miyim?
Şu anda Tokat İdare Mahkemesi'nde davamız devam ediyor. Yani mahkemeden yürütmenin durdurulması kararı istedik ama vermediler.
Hı hı. Evet.
Şu anda yani biz gerekli müdahaleleri yapıyoruz. Hani gerekirse tekrar yeni dava da açacağız. Ama şunu belirteyim, burada tek maden ruhsatı o sömürgeci İngiliz Zenit madenciliğin, emperyalist Zenit madenciliğin altın madeni ruhsatı değil. Bu köy üzerinde 3 tane daha farklı maden ruhsatı daha var. Yani zaten şu anda Türkiye'de verilmiş yaklaşık 400 bin maden ruhsatında ortalama olarak yani 386 bin maden ruhsatı var Türkiye'de ve 100 bin köye, her köye ortalama 4 tane maden ruhsatı düşüyor.
Hı hı.
Yani şu anda bu köye de 4 tane maden ruhsatı düşüyor.
4 tane maden.
Ama evet, ama burası yani şöyle, burasını ben kurtaracağımızı düşünüyorum. Çünkü burası dediğim gibi bir inanç merkezi. Yani burası aslında devlet tarafından özel olarak korumaya altına alınması gereken bir inanç merkezi. Alevi kültürünün yaşatıldığı, devam ettirildiği, nesilden nesile aktarıldığı, Alevi kültürünün ve Alevi inancının nesilden nesile aktarıldığı bir inanç merkezi. Yani burada öyle bir şey var ki hani bayramlarda büyük şehirlere bile giden, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da yaşayan Günçalılar bayramlarda buraya bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Semahlarını dönüyorlar, cemlerini yapıyorlar, kurbanları kesiyorlar. Buradaki ağaçlardan dökülen kuru dal parçalarını sadece kolektif, kamusal ihtiyaç için kullanıyorlar.
Hı hı.
Burada Alevi inancını, Alevi kültürünü yaşatıyorlar. Nesilden nesile aktarıyorlar. O gençler de bunları nesilden nesile aktarmak üzere pişiyor, yoğruluyor. Dolayısıyla burası mutlaka, yani anayasanın 10. maddesi çok açık. Diyor ki herkes dil, din, ırk, cins, mezhep ayırt edilmeksizin eşittir.
Hı hı.
Anayasanın 10. maddesi çok açık ve emredici. Dolayısıyla Alevilerin de burada kendi inanç merkezlerinde bir maden ruhsatıyla, altın madeniyle zehirlenmeden yaşama hakları var. Bu kültürlerini ve inançlarını devam ettirme hakları var. Biz bununla ilgili de biraz önce Melike Hocam'ın bu konuda yani hayatını adamış, akademik çalışmalar yapmış Melike Hocam'ın anlattığı şekilde devlet kurumları nezdinde de tüm gerekli girişimleri yapacağız. Yani burası böyle bir yer. İsterseniz hani Skype'ın şu anda hattın izin verdiği kadar size etrafı da gezdirebiliriz.
Hı hı. Olur, çok seviniriz Sayın Atal.
Yani şöyle bir gösterebiliriz.
Gayet iyi olur. Bir yandan konuşurken bir yandan çevreyi de gösterebiliriz buradan izleyicilerimize.
Bir dakika, ben kamerayı alıyorum. Evet. Evet.
Şimdi Melike Hanım da zaten inanç merkezi olması için Sayın Atal'la birlikte girişimlerimiz olacak dedi.
İşte mesela
Siz de umutluyuz dediniz. İnanç merkezi olduğu için ruhsatın iptal edilme olasılığının yüksek olduğunu dile getirdiniz.
evet.
Peki kısa sürede sonuçlanır mı dersiniz?
80 tane kurban kesildi.
Kısa sürede sonuçlanabilir. Yani tamamen karar vericiler üzerinde yaratılacak baskıya bağlı.
Hı hı.
Toplumun, ülkenin, ülkedeki tüm sivil STK'ların bu işe sahip çıkıp çıkmamasıyla bağlı.
Hı hı.
Ben mesela şu anda bakın burada bir ardıç, burada bir ağaç var. Yine bunlar çok işte biraz önce muhtarımın söylediği gibi burada şu ardıç ağacı 470 ile 570 yıl arasındaki ağaçlar bunlar. Hiçbir şekilde kesilmemiş. Yani Alevi kültürünün birlik inancı doğrultusunda, doğayla birlikte yaşam kültürü doğrultusunda burada hiçbir şekilde doğaya zarar verilmemiş ve doğayla uyumlu bir yaşam kültürü oluşturulmuş. Ve şu anda mesela buradaki canların ev dedikleri bir yeri görüyorsunuz. Yani burada bir aileye zimmetli burası. Belki de aile ağaca zimmetli.
Hı hı.
Yani şu anda bu aile burada. İşte bu ağacın altında oturan ailenin fertlerini görüyorsunuz. Belki arkadaşlar da bir şeyler söylemek isterler. Bir dakika.
Burası böyle bizim ailemiz.
Efendim?
Sizi dinliyoruz. Neler söylemek istersiniz? Bugün oradasınız, sesinizi duyurmak istiyorsunuz. Buyurunuz.
Efendim biz buradayız mesela. Dediğim gibi bugün kurbanlar kesiyoruz burada. Ben şu anda 61 yaşındayım. Bak burada babamdan ta dedelerimden kalma olayla burası bizim evimiz mesela. Ev dediğim şu ardıçlar mesela ağaçlar. Herkes ayrı ayrı gelir. Yıldız ailesi olarak buraya oturur. Bakır ailesi oraya oturur. Bilmem herkesin bir ayrı yeri vardır. Burası dededen ebeden olma şeyiyle devamlı burada kalıyor yani. Bunlar kalıcı bir şey yani. Böyle bir şey biz maden olarak istemiyoruz. Kesinlikle bir şey istemiyoruz yani. Açık söyleyeyim size.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Efendim siz neler söylemek istersiniz? Şimdi yıllardır yaşadığınız yer orası ve bir şimdi...
Bizim bura kendi
Buyurun.
Ses kesin.
bura bizim kendi ailemizin yeri, tekkemiz.
Hı hı.
Biz buraya senede geliyor. Buraya kurbanlarımızı kesiyor, ziyaretimizi ediyor, duamızı ediyor. Allah kabul etsin diyerek bura çevre, bura bizim Yıldız ailesinin, şurası Bakır ailesinin, orası Altunöz ailesinin, herkesin yeri ayrı. Burada 3 ağaç var. 3 tane kardeşin evi burası.
Hı hı.
Amcamın, yine amcamın, babamın. Buraya kimse oturmaz. Kimse kimsenin evine oturmaz. Kimse kimsenin çöpünü almaz. Daha ileride benim babam davar otlamak için buraya gelmiş. Keven sökmek için. O samanları neye yetmemiş. Babam kevene elleyince 6 tane tosbağa şeklinde, anlar mısınız bilmiyorum.
Hı hı.
Yamacına dikilmiş. Babam ellemeden gitti. Buradan benim dedem Hayır yapmak için tekkeye buradan demiş bir ağaç götüreyim çeşmeye su akıtmak için, çeşmeye su almak için. Köyde hayrına yapmak için buradan tek bir ağaç götürmüş, dedem fenç oldu. İnşallah onlar da fenç olur. Dileğimiz var, fenç olurlar.
Peki şöyle şunu sorayım size, şunu sorayım.
Sadece bunu diyorum.
Şimdi maden sahası için eğer çalışmalara başlatılırsa, bir çalışma yapılırsa orada ne yapmayı düşünüyorsunuz? Orada oturma eylemi mi yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl bir mücadele vereceksiniz orada?
Ölümüne mücadele vereceğiz. Biz İstanbul'da oturuyoruz.
Hı hı.
Benim çoluğumu çocuğumu aldım, ben İstanbul'a gittim. Eşim inşaatçıydı. İnşaatı da bitirdi. İnşaat bitti. Benim eşim çalışamıyor. Sadece emekli. Ben orada çoluğumu çocuğumu beceremiyorum. Besleyemiyorum. Ben çoluğumu çocuğumu beslemek için ben eşimle buradayım.
Hı hı.
6 aydır ki burada çalışıyorum. Toprağımız var, eki yok, biçi yok. Biz toprağımıza güveniyoruz. Daha İstanbul'a güvenmiyor. Çünkü çoluğumuz çocuğumuz aç kaldık. Benim eşim inşaatçıydı.
Hı hı.
Kendimizi kurtaramadık. Biz buraya taşındık. Bizim köyümüzün gençleri olsun, yaşlıları olsun. Benim 2 tane yaşlım var buradayım. Biz burada geçiniyoruz. Hayır diyeceğiz, hayır diyeceğiz, ölümüne hayır diyeceğiz. Kabul etmiyoruz.
İsminizi alabilir miyiz rica etsem?
Gülay Yıldız.
Evet, Gülay Yıldız. Çok teşekkür ederim Gülay Yıldız. İşte Gülay Hanım da diyor ki ölümüne burada mücadele vereceğiz diyor. Ta ki bu ruhsat iptali gerçekleşinceye kadar.
Evet.
Çünkü buradan geçimimizi sağlıyoruz diyor yani. Tarımla uğraşıyor insanlar orada, hayvancılıkla uğraşıyor.
Evet biz...
Sizin gibi çok insan var değil mi? İstanbul'da yaşayıp da geçimini buradan sağlayan.
Evet ben inek alacağım. Buraya ev yaptım.
Hı hı.
Davar düzeceğim. Ben İstanbul'da geçimimi sağlayamadım. Çoluğum çocuğum aç kaldı. Oğlumu okuttum, öğretmen atanmadı. Kızımı okuttum, iş bulamadım. Mühendis, bilgisayar mühendisi. Ama biz orada geçim edemedik, biz buraya taşınacağız.
Hı hı.
Hayır diyoruz, hayır diyoruz. Biz kabul etmiyoruz.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ettik. Siz de sağ olun. Yardımcı olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz. Şimdi Sayın Atal da birazdan o kulaklığı alacak. Kendisiyle konuşmaya devam edeceğiz ama yöre halkı karşı çıkıyor. Ölümüne burada mücadele etmeye devam edeceğiz diyor. Maden arama ruhsatı evet verildi ancak bunun iptali için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız diyor. Her ailede orada işte her yıl senede bir defa gelip orada kurbanlarını kesiyorlar, dualarını ediyorlar. İbadetlerini yerine getirip tekrar Yerlerine gidiyorlar. Sayın Atal sanırım bağlantının zaten kopacağını söylemiştik. Çünkü çok zor bir bağlantı gerçekleştirmiştik kendileriyle. Biz yine bir tekrar edelim. Tokat'a bağlı Günçalı köyüne değerli izleyiciler altın arama ruhsatı veriliyor maden şirketine. Tabii sadece bir maden şirketi değil, aynı zamanda 3 ayrı maden sahasına daha ruhsat veriliyor. Çevre avukatlarından İsmail Hakkı Atal'ı hatırlayacaksınız. Akbelen'de kendisi mücadele vermişti. Onu oradan da çok iyi hatırlıyoruz. Akbelen'den önce de zaten ruhsatın iptali için sürecin başlatıldığını bize söylemişti. Yine Tokat'taki maden arama ruhsatının iptali için süreç daha devam ediyor. Aleviler için oldukça önemli bir yer. Toplumun çoğunlukta yaşadığı bir yer orası, Alevilerin çoğunlukta yaşadığı bir yer ve inanç merkezi olması için de gerekli adımları atacağız dediler değerli izleyiciler. Bizler günün içindenin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.